Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar kötü bir haberim var. on altı yaşından küçüklere YouTube yasaklanacakmış sanırım. Ama şey konusunda emin değilim. Benim YouTube hesabım yasaklanır mı diye. Onda emin değilim. İnşallah yasaklanmaz. Bir de çok saçma bir yasak. Gerçekten. Neyse, YouTube olarak ben babamınkini kullanıyorum. Yani babamınkiyle YouTube hesabımız aynı olduğu için sıkıntı olacağını çok sanmıyorum. Neyse, İnşallah YouTube'a girebilirim tabii, çünkü babamın YouTube'u da. Da YouTube kanalım direkt bitebilir. Neyse. Arkadaşlar bu arada beş gündür video atamıyordum. Çok pardon. Videolar fazlalaşıyor gene, haberiniz olsun. İşim vardı. Bir de okullar açıldı ya. O çok sıkıntı tabii. Video çekme konusunda. Yoksa daha hızlı çekerdim, emin, emin olabilirsiniz. Ama gerçekten de okullar video konusunda çok zor. YouTube hesabınız yoksa anlayamazsınız. Maalesef. <laughs> Neyse. Evet. Resmen adamları dövdüm ya. Ama başka bir şey denilir mi? Evet, çok rahattık. Çok rahat hepsini dövdük. Arkadaşlar kulübüme gelebilirsiniz Brawl Stars oynuyorsanız. Kulübümün adı Acımasız Şeytan. Eğer isterseniz kulübüme katılabilirsiniz. Ve böylece kulübe yazabilirsiniz takip ediyorsanız da. Arkadaşlar aynı zamanda böylece de biz sizle oynayabilirim. Ama tabii Brawl Stars oynuyorsanız. Neyse. Türk bayraklı biri var. Ama onu da öldüreceğiz. Maalesef. Yeniliyor. Tamam, hadi bakalım. Bu bizi yener mi ya? Yenemez. Yener de kovaladım. Şu yükler benim. O da şimdi iki tane yük alacak. Ben şimdi iki tane daha alıp ondan öne geçeceğim. Ya. Benim taktikler hiç bitmez. Dur, Türk var. Hayır. Evet. O yüzden bunu döveceğim. Öl. Ölmüyor, yok.
Arkadaşlar. Evet. Hayır, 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 hayır. Hayır, dikkat. Dikkat uyarın. Hoppa. Arkadaşlar. Ha, buradaymış. Ama bir dakika. İkili combo. Çok ayıp. Neyse. Arkadaşlar. Bir şeycik olmaz. Ben Poco olayım. Yaşanmış. Süper kostümü çıktı. Şuradan bir tane açmıştım. Bundan değil başkasından. Ve tek de on sekizlerde. İnşallah bu da çıkar. Aa, üçüncü günde alamıyoruz artık. Maalesef çok üzücü. Niye niye niye? Poco olayım mı? Bence olayım. Olayım. Hadi olayalım. Arkadaşlar evet. Saate bakın. Çok geç değil. <laughs> Kandırdım. <laughs> Neyse. Evet. Dynamike bizi alır. Bizi alabilecek karakterlerden biri. Dynamike bence. Dynamike nasıl alır? Dondurma aksesuarı varsa kiti bile alır yani. Zaten Dynamike'nin dondurma aksesuarı varsa yanar ölür. Ve bu beni dövdü. Nasıl dövdü? Neyse. Ha, kupa kaybetmedim. Özel mod. Civ civ. R E R Urma. Arkadaşlar bu arada ne izleyeceğim biliyor musunuz? Canım bir film çekti. Gerçekten canım film izlemeyi istedi. Ne izleyeceğim? Tabii ki de Wolverine. Wolverine'i uzun zamandır izlemiyorum. Arkadaşlar yeni çıkan filmi duydunuz değil mi? Çaçapot mu? Bir şey bir şey mi? İşte garip bir şey mi? Evet evet. Arkadaşlar evet. Buna çok gıcık olduğumu ilk söylemeliyim. İlk önce hop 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 ya öf. Sinirimi bozdu arkadaşlar. Ama bir kupa <laughs> kazandım. Neyse. Daha da güçlü modumu açıyorum. Evet açtım arkadaşlar.
Hmm, sıkıntılı kimse yok. Hatta bot bile olabilirler. De sanmıyorum. dört yüzde kolay kolay bot çıkmaz. dört yüz değil de yakınım. beş kupa mı ne var arada? Poco güzel bir karakter. Kostüm olduğu için kaçtım. Ama kostüm en iyi kostüm benim için. En iyi ters şarjlara çok rahat gider. Çok rahat girer. Özellikle bunun bir tanesi var. Arkadaşıma üçte çıktı. Gerçekten. Hemen. Ve çıkmasını arkadaşıma özellikle beklemezdim. Çünkü arkadaşımın hesabı çok büyük bir hesap. Kupası fazla olanlara daha az çıkar bilirsiniz. Arkadaşımınki elli bin mi ne ya? elli bine yakın. Hatta elli bini geçiyor. Gösteririm şimdi. He bu arada bu arkadaşımı çok kişi tanıyor öbür videolardan, Emir. Arkadaşım. Birazcık fazla. Bir dakika teklerim ki. Öldü ki. Evet yuppi su. Tüvi. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir dakika değil bu kadar. Evet arkadaşlar. İşte bu Emir'in hesabı. Evet iyi bir hesabı var. Gerçekten. Kupası da, kupası da bayağı fazla. Söyleyemiyorum. Neyse. Bay bay dostlar. Gülü gülü dostlar. Hem gerçekten çip çip tumdan.